Merhabalar. Bugün sizlere şöyle kısa bir konudan bahsetmek istiyorum. Aslında hepimizin sorması gereken bir mesele. Kendi kendine mutlu olabiliyor musun? Kendi kendine mutlu olabiliyor musun? Sevgili dostlar, kendi demek Farsça'da hazine demekmiş. Kendi Farsça'da hazine demek. Bu bana hemen bir hikaye anlatıyor. Sizinle bunu paylaşmak isterim. Yıllarca, belki 20 yıl, belki 30 yıl boyunca aynı noktada dilencilik yapan birisinin hikayesi. Yıllarca birkaç kuruş için dileniyor ve bir gün geliyor ki vefat ediyor. Yıllarca oturup dilendiği köşesi, kulübesi temizlenince altından koskocaman bir hazine çıkıyor. Bir küp dolusu hazine. İşte kendi kendine mutlu olamayan insanın hali bu dilenciye benzer. Bir hazinenin üzerinde yıllarca oturur yatar da 3 kuruşa, 5 kuruşa kendini feda eder gider. Deselerdi ki bu dilenciye, yahu kalk, ne dileniyorsun? Altında koskocaman bir hazine var. Hiç başka bir şeye ihtiyacın yok senin. Sadece hazineni keşfet, fark et. Bunu kullanman yeterli deselerdi. O da yok, ben halimden memnunum. Böyle dilenmeye alıştım. 3 kuruşa 5 kuruşa idare etmeye alıştım. İstemem deseydi biz ona ne yapabilirdik ki? İşte madem kendi kelimesi Farsça'da hazine demekmiş, hazinemizi fark edelim. İçimizdeki potansiyelimizi fark edelim. İçimizdeki gücü, içimizdeki çocuğu fark edelim ve bununla gerçekten neyin nasıl olmasını istiyorsak kolaylıkla olabildiğini görelim. Umuyorum ki bu hikaye pek çoklarınıza ilham olacaktır. Eğer bu ilham verici hikayelerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Görmesini istediğiniz dostlara da kanalımızın linkini paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.